Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere deneme deposu yayınlarında 13. denemenin çözümlerini yapmaya çalışacağım. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. N bir tam sayı olmak üzere Px ifadesi bir polinomdur. Buna göre P2 kaçtır diye sorulmuş. Polinom olması için biz kuvvetlerimizin doğal sayı olması gerektiğini biliyoruz. Bakın o zaman 4n-14 ifadesinin büyük eşittir 0. Buradan da 9-2n ifadesinin büyük eşittir 0 olması gerekir. Buradaki eksi 14'ü karşıya gönderelim. 4n ifadesi büyüktür 14 gelecek. Burada 2n'i karşıya gönderirsem 9 büyük eşittir 2n şeklinde gelir. Şimdi burada isterseniz değer verelim arkadaşlar. N de bir tam sayı olduğu için bakın bizim burada n yerine 4 yazmamız gerekir. Bu 4'ü götürüp şurada yerine yazarsam 4 kere 2 8, 9'dan küçük gelecek. Zaten başka değer veremeyiz. Mesela 5 versek 5 kere 4 20. Burası sağlar ama burada yazdığımız zaman 5 kere 2 10, 5 kere 2'den 10 gelecek. 9 sayısı 10'dan küçük olduğu için sağlamaz. Yani n'in alabileceği tek değer var. O da 4 gelecek. Hemen burada yerine yazalım. Px diyorum. 2 çarpı burada yerine yazarsam 4 kere 4 16, 14 çıkarttığım zaman 2 kalacak. Yani x kare ifadesi gelir. Artı burada yazarsam 4 kere 2 8, 9'dan çıkarttığımız zaman 1 verir. Yani x gelecek. Artı 1 ifademiz var. Bize sorulan P2 idi. Hemen x gördüğümüz yere 2 yazalım. 2'nin karesinden 4, 2 ile çarparsam 8 artı 2 artı 1 gelecek. Burayı topladığımız zaman doğru cevabımızın 11 yani E seçeneği olacağını söyleyebiliriz. İkinci soruda n sıfırdan farklı bir doğal sayı olmak üzere Pnx eşittir nx eksi n kare polinomu tanımlanıyor. Buna göre P8x polinomunun P10x polinomu ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Hemen istenilen polinomları bir elde edelim. Bakın burada n gördüğümüz yere 8 yazmamız gerekir. P8x ifadesi buradan 8 çarpı x eksi 8'in karesinden 64 geleceğini söyleyebiliriz. Devam ediyorum. P10x'i elde edeyim arkadaşlar. P10x diyorum. X gördüğüm yere 10 yazarsam 10x eksi 10'un karesinden 100 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi bizim şuradaki 8x eksi 64'ün 10x eksi 10 ile bölümünden kalan sorulmuş. O zaman bu ifadeyi 0'a eşitliyoruz. Bakın buradan 10x eşittir 100. Her iki tarafı 10'a bölersem x gördüğümüz yere 10 yazmamız istenmiş aslında. Şimdi hemen burada x gördüğümüz yere 10 yazalım. 10 çarpı 8'den 80 gelecek. Eksi 64. Çıkarttığımız zaman 80 eksi 64 bize 16'yı verir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda x artı y artı z sıfırdan farklı olmak üzere ifadesi veriliyor. Buna göre bu ifadenin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın burada x kare eksi y kare ifadesi olduğu için biz bunu iki kare farkından açalım. Şöyle kesir çizgisini çizeyim. Burayı iki kare farkından açarsam x eksi y çarpı x artı y gelecek. Dikkat ederseniz şu diğer terimlerimizde ortak ifademiz z. Yani z parantezini alabiliriz. Artı z parantezinde x eksi y geleceğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde Bakın paydadaki ifademizden de yine iki kare farkını uygulayalım. Bu sefer x kare eksi z kare olduğu için buradan x eksi z çarpı x artı z gelecek. Diğer terimlere baktığım zaman burada da y ifadesi ortak. O zaman y parantezine alırsam x eksi z geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi yukarıda arkadaşlar x eksi y'lerimiz ortak olduğu için x eksi y ortak parantezine alayım. X eksi y parantezinde bakın birinci ifademizden x artı y artı z gelecektir. Yani buradan x artı y geldi. Şuradan da z geleceği için x artı y artı z geldi. Bölü diyorum. Burada da ortak olan terimlerimiz x eksi z ifadesi. Hemen bunları da ortak paranteze alayım. X eksi z parantezinde buradan x artı z geldi. Şuradan da artı y ifadesi geldi. Şimdi isterseniz bunları sadeleştirelim. Bakın buradaki x artı y artı z ile şuradaki x artı y artı z sadeleşir. Burada sadeleştirme yaptığımız zaman x eksi y bölü x eksi z kaldı. Bu da şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruda Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden elde edilen bölüm polinomu Qx olmaktadır. Buna göre Qx polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diye sorulmuş. Burada normalde şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın buradaki polinomumuzu x artı 1'e normal polinom bölmesiyle çözebiliriz. Ama farklı bir yöntemle gidelim. Bakın şöyle yapalım. Şimdi biz px polinomumuzun x artı 1 ile bölümünden kalanı ilk önce bir bulalım. Bunun için ne yapıyorduk? X artı 1'i 0'a eşitliyoruz. Buradan x eşittir eksi 1. Bu ifadeyi götürüp px polinomunda yerine yazarsak bize bölümünden kalanı verir. Yani p eksi 1 değerini bulacak olursak burada eksi 1'in 4. kuvvetinden 1 gelecektir. 2 ile çarptım artı 2. Burada 3. kuvvetinden negatif yani eksi 1 gelir. 3 ile çarparsam eksi 3 gelecek. Artı burada çift kuvveti olduğu için yine pozitif artı 4 geldi. Artı 5. Hemen burayı toplayalım. 5 4 daha 9 eksi 3 daha 6 yapar. 2 daha eklersek bize 8'i vereceğini söyleyebiliriz. O zaman biz px polinomunu şöyle yazabiliriz. Bakın px polinomunu x artı 1'e bölmüşüz. Bölümümüz qx olarak gelmiş ve kalanımız da 8 olarak bulmuştuk. Şimdi bize sorulan qx polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için biz x gördüğümüz yere 1 yazıyorduk. Yani bize q1 ifadesi lazım. Hemen o zaman biz burada p1 ifadesini bir bulalım isterseniz. Burada x gördüğümüz yere 1 yazarsak arkadaşlar p1 değeri 2 artı 3 artı 4 artı 5 gelecektir. Topladım burayı 2 artı 3 5, 5 daha 10, 4 daha eklersem bize 14'ü verir. Hemen x gördüğüm yere 1 yazayım. Bakın ne geldi? P1 ifadesi eşittir. 1 artı 1'den 2. Burada Q1 oluştu. Artı 8 ifadesi geldi. Biz şimdi P1'imizin 14 olduğunu biliyoruz. Bunu yerine yazalım. Eşittir diyorum. 2 tane Q1 artı 8. Artı 8'i karşıya gönderirsem 2 tane Q1 ifadesi 14 eksi 8'den 6 geleceğini söyleyebiliriz. Her iki tarafı 2'ye bölersem buradan Q1 değerini 3 olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım A seçeneği olacaktır.
Beşinci soruda m ile n birer reel sayı olmak üzere x kare artı mx eksi 18 eşittir 0 denkleminin kökleri m ile n'dir. Buna göre m kare artı n kare ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi denklemimizin köklerini bildiğimiz için arkadaşlar hemen kökler toplamı ve çarpımını bir yazalım. Bakın kökler toplamı m artı n ifadesi eksi b bölü a'dan eksi m gelecektir. Kökler çarpımı m çarpı n'miz de c bölü a'dan eksi 18 olarak gelir. Buradaki n'yi yalnız bırakalım. M'yi diğer tarafa gönderirsem n ifadesi eksi 2m şeklinde gelir. Bu n'yi götürüp şurada yerine yazarsam m çarpı eksi 2 tane m eşittir eksi 18 gelecek. Çarptığımız zaman eksi 2 tane m kare ifadesi eksi 18'e, eksiler birbirini götürsün. Her iki tarafı da 2'ye bölersem m kare değerini 9 olarak bulmuş olurum. Şimdi biz bir de n kareyi istiyoruz arkadaşlar. Onu da yine şuradaki eşitlikten bulalım. Her iki tarafın karesini alırsam buradan n kare ifadesi eşittir 4 tane m kare gelecektir. Şimdi biz m kare değerini 9 olarak biliyoruz. O zaman 9 kere 4'ten n kare değerini de 36 olarak bulmuş oluruz. Bize sorulan m kare ile n kareydi. Bakın bu ikisini taraf tarafa toplarsam m kare artı n kare değerini 9 artı 36'dan 45 şeklinde bulurum. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza da bakalım. Bir dik üçgenin dik kenar uzunlukları x birim ve x artı 7 birim, hipotenüs uzunluğu da 2x artı 3 birim olduğu veriliyor. Buna göre bu dik üçgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş. Hemen bir dik üçgen çizeyim arkadaşlar. Bakın şöyle üçgenimizi çizdik. Şurası 90 derece olsun. Kenar uzunluklarımız x ve x artı 7'ymiş ve hipotenüs uzunluğumuz da 2x artı 3 olarak verilmiş. Şimdi biz burada Pisagor uygulayacak olursak buradan ne gelecektir? X kare. Şu ifademizin karesini açalım. X kare artı 14x artı 49 geldi. Eşittir diyorum. 2x artı 3'ün karesinden 4x kare artı 12x artı 9 geleceğini söyleyebiliriz. İsterseniz burayı toplayalım ya da direkt sağ tarafa atalım arkadaşlar. X, x, 2x kare 4x'ten çıkartırsam bize 2 tane x kare verecektir. 12x'ten 14x'i çıkartırsam eksi 2x, 9 eksi 49'dan eksi 40 eşittir 0 geleceğini söyleyebiliriz. Her tarafı da 2'ye bölelim. X kare eksi x eksi 20 ifadesi eşittir 0. Bu ifademiz çarpanlarına ayırırsak eksi 5'e şöyle artı 4, buraya x'e x gelecek. Bakın çapraz çarparsam 4x, buradan eksi 5x topladım. Ortadaki ifadeyi verdi. Yani bu ifademizi x eksi 5 çarpı x artı 4 şeklinde yazabiliriz. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem buradan x eşittir 5 gelecektir. Buradan da x eşittir eksi 4. Ama x eşittir eksi 4'ü alamayız. Çünkü buradaki bir kenar uzunluğumuz uzunluk negatif olamayacağı için eksi 4'ü alamayacağız. O zaman x gördüğümüz yere 5 yazarsak arkadaşlar bakın ne geldi? Burası 5. Burada yazarsam 5, 12. O zaman şuranın da 13 gelmesi gerekir.
Bize neyi sormuştu? Çevresini. 12 ile 13 toplarsam 25, 5 daha ekliyorum. Çevremizin 30 geleceğini söyleyebiliriz. 7. soruda i kare eşittir eksi 1 ve n tam sayı olmak üzere zn sayıları tanımlanıyor. Buna göre z1, z2, z3 toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen n gördüğümüz yere 1 yazalım ve z1'i elde edelim arkadaşlar. Burada 1 yazarsam i artı 1 bölü i sayısını elde edeceğiz. Artı 2 yazarsam i kare artı 1 bölü i kareyi elde ederiz. 3 yazarsam da i üzeri 3 artı 1 bölü i üzeri 3 şeklinde gelecek. Şimdi biz i üzeri 3 sayısının eksi i'ye eşit olduğunu biliyoruz. Hemen bunu yerine yazalım. Hatta şurayı da düzenleyelim arkadaşlar. Bakın burayı i ile çarparsam yukarısı i gelecek. Paydadaki ifademizden i kareden eksi 1 gelir. Yani ifademiz i eksi i gelecek. Artı i kare sayısı eksi 1'e eşitti. Bakın burası da eksi 1 olduğu için şuranın da şöyle eksi 1 geleceğini söyleyebiliriz. Artı diyorum. Artı demeyelim. İ küp sayısı eksi i'ye eşit. O zaman burası eksi i geldi. Şurası eksi i oldu. Yani 1 bölü eksi i. Biz bunu i ile çarparsak arkadaşlar yukarısı i gelecek. Yani şöyle i bölü eksi i kare geldi. İ kare sayısı eksi 1'e eşitti. Önünde de eksi olduğu için artı 1 yapacak. Yani artı i şeklinde gelir. Şurası i'ye eşitti. Şimdi bunları düzenleyelim. Bakın i'ler birbirini götürsün. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 yapar. Buradaki artı i ile eksi i de birbirini götürürse doğru cevabımızın eksi 2'ye yani E seçeneğine eşit olacağını söyleyebiliriz. 8. soruda px bir polinom olmak üzere x kare çarpı p küp x polinomun derecesi 14'tür. Buna göre polinomun derecesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın biz px polinomunu mesela x üzeri k şeklinde seçelim. Yanında diğer terimler olabilir ama biz derecesiyle ilgilendiğimiz için bunun derecesini k şeklinde seçmek istiyorum. Şimdi bu ifadeyi p küp elde etmek için biz her iki tarafın küpünü almamız lazım. P küp x diyorum. Burada küpünü alırsam x üzeri 3k şeklinde gelir. Bu ifadeyi götürüp şurada yerine yazarsam x kare çarpı x üzeri 3k. Üslü sayılardan biliyoruz ki çarpma durumunda tabanlar aynı olduğu zaman üstleri toplarız. Yani x üzeri 2 artı 3k gelecek. Bu polinomumuzun derecesi de bize 14 olarak verilmiş. Yani 2 artı 3k değeri eşittir 14. 2'yi karşıya gönderirsem 3k eşittir 12. Buradan k değerini 4 olarak bulmuş oluruz. Yani bizim px polinomumuzun derecesi 4 geldi arkadaşlar. Şimdi bizden istenilen şu polinomun derecesine bakalım. Bakın burası x küp artı. Biz p 2 tane x kare istiyoruz. Bakın şöyle yazalım. Px'imizi ne olarak bulmuştuk biz? X üzeri 4 şeklinde. Ben x gördüğüm yere 2 tane x kare yazarsam p 2 tane x kare ifadesi 2x karenin 4. dereceden kuvveti gelecek. Burayı çarptığım zaman bize 8 tane x üzeri pardon 2 üzeri 4'ten 16 tane x üzeri 8'i vereceğini söyleyebiliriz. O zaman şöyle yazdım. 16 çarpı x üzeri 8 şeklinde gelir. Çarpı bir de x ifademiz var. Şimdi burayı da düzenleyelim. Bakın burada çarpma yaptığımız zaman x küp artı 16 tane x üzeri Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. 9 gelecektir. Bu polinomumuzun derecesine bakarsak arkadaşlar en büyük ifademiz burada 9 olduğu için derecemizin 9 geleceğini söyleyebiliriz. 9. soruda m bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolünün OX eksenine en yakın noktasının apsisi 2'dir. Buna göre parabolün OX eksenine en yakın noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın bir parabol çizeyim. Bu parabolümüzün kolları yukarıya doğru olduğu için şöyle bir parabol olarak düşünelim. Demiş ki OX eksenine en yakın noktası. Şimdi en yakın noktası demek ne demek arkadaşlar? Şuradaki tepe noktası demek. Bu tepe noktasının apsisi yani şurası 2'ymiş. O zaman biz bu parabolümüzün tepe noktasını nasıl buluyorduk? R eşittir eksi B bölü 2A yardımıyla buluyorduk. O zaman diyorum ki bunun R'si 2'ye eşitmiş. Hemen bu parabolden bu ifadeyi bulalım. R diyorum eksi, bakın buradaki ifademizin önünde eksi var, yani eksi parantezinde m artı 1 bölü 2 çarpı a katsayımız 2'ye eşit. Bu ifademiz 2'ye eşitmiş. Şimdi buradan eksi eksi birbirini götürsün. 2 kere 2 4, bunu karşıya gönderirsem buradan m artı 1 değerini 4 kere 2'den 8 olarak bulurum. Yani m değeri buradan 7 olarak gelir. Şimdi m değeri 7 olarak geldiyse bu parabolde yerine yazalım. Bakın parabolümüz y eşittir 2 tane x kare. Burada 7 yazarsam eksi 8 tane x artı 16 şeklinde gelir. Bize ordinatını sorduğu için yani bu tepe noktasını yerine yazıp şurada aldığımız değeri bulmamız gerekir arkadaşlar. Hemen isterseniz yerine yazalım. 2'nin karesinden 4, 2 ile çarptım. Bize 8'i verecek. Burada 2 yazarsam 8 kere 2 eksi 16, bir de artı 16'mız var. Bunlar birbirini götürsün. Buradan doğru cevabımızın 8 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 10. soruda bir ürünün alış fiyatı AXTL ve satış fiyatı da SXTL olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Bu ürünün satışından zarar edilmediğine göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi zarar edilmiyorsa arkadaşlar o zaman satış fiyatımızdan alış fiyatımızı çıkarttığımız zaman bu ifademizin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekir. Peki şimdi o zaman bizim yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplamamız gerekir. Burayı eksiyle çarparsam eksi x kare artı x eksi 1 gelecektir. Bakın 3x kareden bir tane x kareyi çıkarttığımız zaman bize 2 tane x kareyi verir. Eksi 13x'e bir tane x eklersem eksi 12 tane x yaptı. Sonra da buradan eksi 1 ile a'yı toplarsam yani artı a eksi 1 şeklinde gelecek ve bu ifademizin bizim sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Peki bu ifademiz ne zaman sıfırdan büyük ya da eşit olur arkadaşlar? Mesela parabolde düşünsek bizim parabolümüz ya x eksenini hiç kesmemesi gerekir ya da eğer x eksenine şöyle teğet olursa arkadaşlar sıfırdan büyük ya da eşit değerini alır. O zaman yani bizim burada ne dememiz gerekir? Deltamızın küçük ya da sıfıra eşit olması gerekir. Hemen bu denklemimizin deltasını bulalım. Buradaki b kare dediğimiz 12. 12'nin karesini alırsam 144 eksi, şöyle delta diyeyim bir de. 144 eksi 4 çarpı a katsayımız 2'ye eşit. C'miz de buradan a eksi 1'e eşit. Bu ifademizin küçük eşittir 0 olmasını istiyoruz. Peki şimdi biz burada her tarafı 4'e bölsek 144'ü 4'e böldüğüm zaman arkadaşlar bize sanırım 36'yı verecek. Eksi. Burayı şöyle eksi 2 ile çarpayım hatta. Ne gelecek? Eksi 2 tane a artı 2 gelecek. Küçük eşittir diyorum 0. Şöyle yapalım. Buradaki eksi 2a'yı karşıya gönderelim. Topladığımız zaman burayı bize 38'i verir. Küçük eşittir 2a. Her iki tarafı 2'ye bölersem buradan a değerini 19'dan büyük ya da eşit olarak bulmuş olurum. Bize en küçük tam sayı değerini sormuş. O zaman a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri 19 gelecektir. 11. soruda x ve y birer pozitif reel sayı olmak üzere denklem sistemleri veriliyor. Buna göre x çarpı y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar, yok etmeyi kullanalım. Şu ifademizi biz 2 ile çarpalım ve y kareleri yok edelim. Bakın burayı 2 ile çarparsam 4 tane x kare eksi 2 tane y kare eşittir. 2 çarpı 14'ten 28 şeklinde gelir. Birinci ve ikinci ifadeyi taraf tarafa topladığımız zaman eksi 2y kare ile artı 2y kare birbirini götürecek. İlk 5 tane x kare ifadesi 28 12 daha bize 40'ı vereceğini söyleyebiliriz. Her iki tarafı 5'e bölersem buradan x kare değerini kaç olarak buluyoruz? 8 olarak bulmuş oluruz. Şimdi x karemiz 8'e eşitse arkadaşlar birinci ifadede yerine yazalım. Bakın 8 artı 2 tane y kare değeri eşittir 12 gelecek. Buradan karşıya gönderdiğimiz zaman 2 tane y kare değeri eşittir 4. Her iki tarafı 2'ye bölersem y kare değerini de 2 olarak bulmuş olurum. Şimdi bizden x ve y çarpımını istemişti. Burada her iki tarafın karekökünü alırsam mutlak değerce x ifadesi eşittir karekök 8 gelecektir. X bir pozitif reel sayı dediği için arkadaşlar x'imiz buradan kök 8 şeklinde gelir. Peki burada her iki tarafın karekökünü alırsak yine mutlak değerce y eşittir kök 2 gelir. Y için de aynı şeyi söylemişti. O zaman y eşittir de kök 2 şeklinde geldi. Şimdi x sayısı dikkat ederseniz 8'i kök dışına çıkarttığımız zaman 2 kök 2 olarak çıkartırız. Y sayımız zaten kök 2'ye eşitti. Bu ikisinin çarpımı sorulmuş bize. Bunları çarptığımız zaman kök 2 kök 2 2 yapacaktır. 2 ile çarptığımız zaman bize 4'ü verir. Doğru cevabımızın B seçeneği olacağını söyleyebiliriz. 12. ve son soruda eşitsizliğini sağlayan birbirinden farklı x tam sayıları denkleminin birer köküdür. Buna göre m artı n kaçtır diye sorulmuş. Hemen birinci ifademizi bir çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Bakın burada eksi 4'e eksi 1, x'e x şeklinde ayırırsak çapraz çarptığım zaman buradan eksi x, buradan eksi 4x ortadaki terimimizi verdi. Yani ifademizi şöyle yazabiliriz. X eksi 1 çarpı x eksi 4 küçüktür 0 şeklinde yazabiliriz. Bunları ayrı ayrı 0'a eşitlersem köklerimizden birisi x eşittir 1, diğerinde x eşittir 4 geleceğini söyleyebiliriz. Hemen tablomuzda yapalım isterseniz. Köklerimizden birisi 1 geldi, diğeri de 4.
Burada x kareli terimin katsayısı pozitif olduğu için artı eksi şöyle artı diyeceğiz. Eşitlik olmadığı için köklerimi de dahil etmiyorum. Şimdi küçüktür dediği için arkadaşlar bizim şuradaki ifademizi almamız gerekir. Bize ne demişti? Bu eşitsizliği sağlayan birbirinden farklı x tam sayıları. Bakın bu aralıkta sadece tam sayı olarak hangi sayılarımız var? 2 ve 3 sayıları var. Bu 2 ve 3 sayıları bu denklemin birer köküymüş. O zaman bu denklemin köklerinden bir tanesi x eşittir 2. Diğer kökümüzün de x eşittir 3 geldiğini biliyoruz. Peki kökleri bilinen denklemi biz nasıl yazıyorduk? Şöyle demiştik. X kare eksi kökler toplamı, biz onu t ile gösterdik, çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 şeklinde yazıyorduk. Bu denklemimizin kökleri 2 ve 3 olduğu için toplarsam kökler toplamının 5 geleceğini, kökler çarpımında 3 kere 2'den 6 geleceğini söyleyebiliriz. Hemen bunları burada yerine yazayım. X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 gelecek. Buradan m değerini arkadaşlar 5 olarak bulmuş oluruz. Eşitlersek n değerini de 6 olarak bulmuş oluruz. Bize ikisinin toplamı sormuş. 5 artı 6'dan doğru cevabımızın 11 geleceğini söyleyebiliriz. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.